Bayram tatilinde Arapapıştı Kanyonu'ndaydık. Hiç beklemediğimiz doğa ve tarih harikasıyla karşılaştık. Bayramın ikinci günü gittiğimiz için kanyon çok kalabalıktı. Akşam 6'ya kadar tüm turlar doluydu.
Yok. 6'ya yazabilirim. Saat 3'ü
6, saat 6.
4 tane teknemde doldu. Evet, saat 6.
Biz 6'ya kadar bekler miyiz beklemez miyiz diye düşünürken evren bize bir güzellik yaptı. Saat 3'teki geziden 4 kişilik boş yer açılmıştı. Yemek yiyip etrafı gezebilecek kadar vaktimiz vardı. Sonra da tura katılabilirdik.
Değerli misafirlerimiz, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun Aydın ve Türkiye turizmine kazandırdığı Arapapıştı Kanyonu'na hoş geldiniz. Güvenliğiniz için ve yasal mevzuatlar açısından sefer sırasında suya atlamak, yüzmek ve balık tutmak yasaktır. Lütfen seyir sırasında kaptanın talimatlarına uyunuz. Doğa tüm güzellikleriyle sizi bekliyor. Aydın Büyükşehir Belediyesi iyi seyirler diler.
Tur saatinden yaklaşık 15 dakika önce iskeleye geldik. İskelede 4 tekne vardı. Bir tekne 30-40 kişilikti. Tur 2 saat 10 dakika sürüyormuş. Acaba bizi bu sürede ne gibi sürprizler bekliyordu? Teknenin kaptanı yola çıktığımızda turla ilgili kısa bir bilgilendirme yaptı. Kemer Barajı'nı besleyen Akçay'ın yıllar içerisinde aşındırmasıyla oluşan Arapapıştı Kanyonu, 380 metre yüksekliği, 6 kilometre uzunluğu ile benzersiz bir doğayı bizlere sunuyor. Aydın, Muğla, Denizli il sınırlarının kesişim noktasından başlayan Arapapıştı Kanyonu, kimi yerlerde genişliği 12 metreye düşen kanallar şeklinde kıvrılarak devam ediyor. Başlangıçta her yerde görebileceğiniz baraj gölü görüntüsü vardı. Kanyona yaklaştıkça heyecanımız da artmaya başladı. İlk kıvrımla beraber bizi ağaçlarda tünemiş karabatak kuşları karşıladı.
Şu an 1954 yılında yapılmaya başlayıp 1958 yılında yapım biten Kemer Barajı'nın sularının üzerindeyiz. Hatta 1958'de açılışına gelen Ara Güler yolunu kaybederek Afrodisyas'ı keşfediyor. Aynen buranın açılışına gelirken yolunu kaybediyor, Afrodisyas'ı keşfediyor. Daha sonrasında da ilk Türk arkeologlar tarafından araştırması yapılıp ve kazılısı yapılan yer Afrodisyas. İlk ve tek Türkiye'de. Burayı da Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu tarafından 2016 yılında turizme kazandırılıyor. Uzun ve çabalar sonucunda 2017'den beri turlar devam ediyor. Burası dönüş noktamız. Artık dönüş noktasına geldik. Yaklaşık 2-2,5 kilometre daha ilerisi var. Ama bizim dönüş noktamız burası.
O şey gördüğümüz o çatlak, kayanın arasındaki çatlak.
Dönüşte orada duracağım.
Öyle mi?
Gizli Manastır orası.
Ha, gizli manastır.
Gizli Manastır. Da duracağız dönüşte. Burada yaklaşık 20-25 metrelik bir derinlik var.
Burada 27-25 metre.
Evet. Sular çekilmeye başladı. Kaya mezarı da yavaş yavaş gözükmeye başlayacak gün geçtikçe. İki katlı olarak yapılmış. Dediğim gibi kime ait olduğu bilinmiyor. Evet, Gizli Manastır keşişlerin, kahinlerin inzivaya çekilmek için kullandığı ve bazı Hristiyan din adamlarının Hristiyanlığın ilk zamanlarında, yasak olduğu zamanlarda gizli ibadet etmek için kullandıkları biliniyor.
Nasıl gelmişler buraya ya?
Burada önceden su yok ama baraj gölü burası. Dere yatağından gelebilirler. Buranın bir rivayeti var. Karacasu Afrodisyas'la bağlı olduğu söyleniyor. Yani bir tünelin varlığından bahsediliyor. Buradan giriyorsunuz, Karacasu Afrodisyas'tan çıkıyorsunuz.
Giden var mı?
Giden yok henüz.
Gönüllü varsa bir denesin.
Hayır. O Kemer Barajı'nın açılışına gelirken yolunu şaşırıyor. Öyle gidiyor.
Eğer doğal ve tarihi güzellikler ilginizi çekiyorsa Arapapıştı Kanyonu'na mutlaka gelin. 2 saate aşkın bir tur sonunda doğal ve tarihi güzelliklerin içinde geçirdiğimiz anların mutluluğu ve tatlı bir yorgunlukla kardeşimle birbirimize sarılarak iskeleye doğru yol aldık.